İnsanın yüzünden, elinden, doğum tarihinden, isminden nasıl bir yerde yaşadığını da görebiliriz. Mesela bakın burada evlatlık verilen bir çocuğun eli var. Özellikle burun ne kadar öne doğru gidiyorsa, yüzük parmakları da işaret parmağından uzunsa, isimlerinde de A harfi varsa, kulak ne kadar gerideyse, ön taraftan görünmüyorsa, kulak memesi ne kadar büyükse ve kulak yüzden ayrılıyorsa kişi o kadar parmaklarımıza yakın olan çizgi ne kadar uzuyorsa kişi o kadar elin çizgileri 4 ayda bir değişir. Eğer biz istikrarlı bir şekilde değişirsek.
Bu çizgiler değişebilir mi?
Değişir. Kişilik psikolojimizin yansıdığı yer. Kişiliğimiz değişir.
Burada yeni bir şey söylüyorsunuz. Yani siz...
Rüya. Şimdi bu doğum tarihini topladığımız zaman çıkan rakamlar, mesela sizinki kaç çıktı? 31, 3. Yani ilk başta gelen rakam eğer 1 ise, 1 ile başlıyorsa, onlu bir rakamsa,
Değerli arkadaşlar tekrar merhaba. İnsan tanıma uzmanı, ilahiyatçı Mehmet İlhan'la birlikteyiz ve biz birinci bölümde ellere bakarak insanı tanımayı keşfettik, öğrendik. Ve hocam sağ olsun çok önemli detaylar verdi. İlk bölümde insan tahlili yaptık aslında. Bir toplum tahlili yaptık. Bu bölümde yine yüzümüz de ellerimiz gibi bizi ele verebiliyor arkadaşlar. Bunu konuşacağız. Yüzümüze bakarak biz neleri teşhis edebiliriz? Karakter, sağlık, hayatımız, ömür, aşk.
evet.
Yüzümüze bakarak biz size ne gibi sırlarımızı açık etmiş oluyoruz?
Yani yüzümüz bizim kimliğimiz. Bir kimliğinizde ne varsa her şeyiniz orada da var. Anneniz, babanız, işte anneniz size hamileyken ne duygu hissetti, ne yaşadı. Bunlar tabii elde, yüzde, doğum tarihinde hepsi vardır.
Ellerimiz gibi. Gözde var mı bunun içinde?
Göz de var. İridoloji denilen bir alan var. Göz irisine bakıp oradan organsal bağlantılar. Aslında incelenen şey hep aynı.
Hı hı.
İç dünyamız, iç vücudumuzun içinde organlar var. Dışarıda da gezegenler var. Onlar da
Şöyle diyebilir miyiz hocam ya? Konu konuyu açıyor ama.
buyur.
Allah bize hem geçmişimizi hem geleceğimizi aslında bir yerlere nakşetmiş. Bize onu bildirmiş. İşte yeri gelmiş gözlerimizde, yeri gelmiş yüzümüzde, sizin demenizle söylüyorum. Yeri gelmiş ellerimizde.
Evet.
Hatta ayaklarımızda bile, ayak altlarında, tabanlarımızda bile bizim hem sağlık noktasında, aşk noktasında, sıhhat noktasında, birçok noktada, karakter noktasında hem geçmiş hem geleceğimize dair sırlar bir yerlere nakşedilmiş.
Evet. Evet. Evet.
Bu bize niye verilmiş olabilir? Bunu da sormak isterim size, ilahiyatçı olduğunuz için.
Ya işte Allah insanı yaratmış ve onu başıboş bırakmamış. Yani öylesine bu lalettayn bu dünya şeye beton yığının içine atmamış. Yani hadi burada 70 yıl yaşa, gez, üzül, toz, işte ağla, sonra öl dememiş.
Elimizden, yüzümüzden, rüyamızdan, ayak altımızdan, avuç içimizden, tırnağımızdan, ismimizden, annemizden, babamızdan, yaşadığımız yerden, yani nereden tutarsanız tutun, Allah insanı başı boş bırakmamış. Nereden tutarsanız tutun, Allah insanı bırakmamış. Ve demek ki burada insanın bir misyonu var, bir görevi var. Yani böyle bu safsata, çok safsata bilgiler dolanıyor ortalıkta. Onlara girmeden insanın yüzünden, elinden, doğum tarihinden, isminden nasıl bir yerde yaşadığını da görebiliriz. Mesela bakın burada evlatlık verilen bir çocuğun şeyi var, eli var. Evlatlık verildiğini sonradan öğrenen birinin eli bu.
Hı. Ne kadar çok çizgi var.
Evet, yani hem o çizgiler hassasiyetini artırıyor, duygusal hassasiyetini, ama kader çizgisi başlangıçta yok ve akıl çizgisi sonradan başlıyor. Yani bu kişi evlatlık olduğunu öğrendiği anda artık hayatı algılamaya başlıyor. 12 yaşlarında. Şu akıl çizgisinin başladığı yerlerde. 12 yaşında evlatlık olduğunu öğreniyor ve ondan sonra hayata bakış açısı değişiyor. Deyimi, tabir yerindeyse yani bunun gibi akıl çalışmaya başlıyor. Kendi kararlı ve zaten dümdüz iniyor akıl çizgisi. Bu şu demek, ben güçlü olmalıyım. Ben ciddi olmalıyım, disiplinli olmalıyım. Hayatta kendim bir şeyleri yapmalıyım. Kendi ayaklarım üzerinde durmalıyım. Zaten diğer çizgilerde ona paralel yöneliyor. Ama kader çizgisi böyle başlangıçta olmadığı zaman, akıl çizgisi kırıklı ya da sonradan başladığı zaman bu insanlar ihmal edilmiş ya da özellikle hayat çizgisi de sonunda boş olursa güvenlik algıları zayıflamış. Sol elde özellikle. Sol el bizim geçmiş dünyamız ve ailemiz, büyüdüğümüz aile. Orada hayat çizgisi bizim ailemizi de gösterir. Dolayısıyla onun boş olması alt tarafta güvenli bir aile kurma konusunda ya da güvenlik konusunda, ileriye bakış konusunda problemler yaşayabileceğimizi gösteriyor. Çünkü sıkıntılı bir aile, hayatı da hep öyle algılama, yani hep böyle tetikte olmamızı gösterecektir. Yine bunu yüzlerde de özellikle yüze baktığımız zaman yüzü okurken bölgelere ayırırız. Yani bu kaşlardan getirdiğiniz alın bölgesi düşünce sistemimizin nasıl çalıştığını gösterir. Burun altından aldığımız çizgi, bu burun bölgesi duygularımızın nasıl olduğunu, girişim duygumuzun, girişim becerimizin, özellikle burun ne kadar öne doğru çıkıyorsa kişi o kadar meraklı olur. Burun ucu da aşağı doğru iniyorsa, ağzımıza doğru yaklaşıyorsa isteklerimiz çok, istekleri temsil ettiği için ağız, burun isteklerimizi karşılayacak kaynak arayışına girer. Yani para, mesela zenginlerin şeyine bakın ya da ticaret erbaplarının burunlarına bakın, öne doğru böyle Laz burnu gibi uzamaya başlar. Ağza doğru. Çünkü ağız bir şeyler istiyor, burun da ona istihbarat sağlıyor, kaynak sağlıyor.
Zenginlik işareti.
Zenginlik diyebiliriz. Kulaklar da büyükse girişimci olurlar, cesur olurlar. İşte buradaki gibi hayat ve akıl çizgisi de ayrı başlıyorsa Daha fevri, daha bireysel olurlar.
Kulak dediğinizde kulak memesi uzun, kısa bu etkiliyor mu?
Tabii, tabii.
Ne demek o?
Şimdi kulağı da yine 3 bölgeye ayırıyoruz. Kulağımızın üst tarafı, kulağınızı böyle bölün, resmini çekin, 3'e bölün. Üst taraf sizin finansal alanlarda nasıl davrandığınızı gösterir. Yani ne kadar genişse, borsacılara bakın mesela, borsayla uğraşanlara, üst taraf geniş oluyor.
Geniş oluyor, evet.
Tabii.
Doğru.
Yani borsaya giriyorlar, risk alıyorlar çünkü finansal alanda. Yüzük parmakları da işaret parmağından uzunsa, isimlerinde de A harfi varsa girişimci oluyorlar. Girişmek istiyor, bir şeylere başlamak istiyorlar. Soyadlarında da A ile başlıyorsa daha girişimci bir ruh, yani kendi işlerini, kendi ayakları üzerinde durmayı daha çok istiyorlar. Kulağın eğer orta alanı gelişmişse, yani üstte ve o alt tarafa göre daha geniş bir orta alan varsa o zaman iletişim becerileri gelişiyor. Konuşmak, işte isminde de E varsa, elinde de serçe parmağı yüzük parmağından daha uzunsa, doğum tarihinde de ikileri fazlaysa o zaman bu insanlar çok akıcı, çok anlaşılır ve net konuşuyorlar. Doğum tarihinde 3 varsa genelde kendi deneyimlerini anlatmaya başlıyorlar. Biraz daha deneyim paylaşma eğilimi artıyor. Burada da yine konuşmayı etkileyecek şey ağız. Ağzımızla konuşuyoruz, kulağımızla işitiyoruz. Kulak ne kadar gerideyse, ön taraftan görünmüyorsa gözlem yapıyor demektir. Arkada sürekli bir strateji. Alnı da genişse, açıksa o zaman bu kişi yazılım işiyle uğraşıyor olabilir mesela. Yani zihin çünkü sürekli arkada strateji geliştirecek ve geniş bir alından dolayı sürekli düşünmesi, analiz etmesi gerekecek. Alt taraf gelecekle alakalı kaygılarımızı temsil ettiği için kulağın alt tarafı ne kadar genişse Budaların kulaklarını mesela böyle heykellerde omuzlarına kadar yaparlar. Bu soyluluk işaretidir, bilgelik işaretidir. Aynı zamanda kişinin ne kadar kendi başına yetebileceğini gösterir. Yani ne demek bu? Kulak memesi ne kadar büyükse ve kulak yüzden ayrılıyorsa kişi o kadar kendi ayakları üzerinde durabiliyor demektir. Kendi hayatını, hatta geleceğe yönelik planlar yapıyordur. Yani şu yatırımı yapayım, şuradan alayım, geleceği garantiye almaya çalışıyordur. Bugün de değildir. Özellikle hayat ve akıl çizgisi de birleşikse ihtiyat, tedbir, gelecek odaklı güvenlik duygusu. Kulak da küçükse böbrek zayıf olacağı için güvenlik kaygısıyla bunu yapıyordur. Kulak büyükse, akıl ve hayat ayrıysa, kulak memesi de uzun ve kulaktan ayrıysa o zaman bu kişi büyük yatırımcı olmak için bunu yapıyordur. Yani risk almak için. Risk alıyordur bu kişi. Yüzük parmağı da uzun olur muhtemelen bunların. Kulaklarında yine dediğim gibi riski, borsayı veya toprak yatırımları özellikle. Elleri eğer etliyse, kalınsa, parmakları kısaysa muhtemelen Geleneksel manada kabul edilmiş yatırım araçlarını tercih ederler. Ama parmakları hem kısa hem ince ise o zaman birden fazla yere bölerler paralarını. Eğer parmakları uzun, ince, elleri, avuç içleri de böyle dar ve uzunsa o zaman bunlar daha çok çalışmadan para kazanmayı isteyecekler. Yani rahat, konfor, çok çalışmayacakları işleri, özellikle güzellikle alakalı, böyle kuaförlükle alakalı alanlarda böyle güzellikle uğraşan insanlarda bunu çok görürsünüz. Eğer parmaklar uzun, avuç içi de böyle kare ise o zaman bunlar öğretmen ruhlu oluyorlar. Daha çok bilgi toplamak için bunu yapacaklardır. Yani tabiatımız yatırım yaparken neden yatırım yaptığımızı, hangi güvenlik duygularıyla onu yapacağımızı da gösterir. Şimdi ben buradan mesela bu bilgileri bir yatırım uzmanı, bir şirket işçi seçerken kullanabilir. Yani mesela özellikle finansla uğraşan bir şirket hangi, nereye, ne adam mesela borsaya kimi koyacak, gayrimenkule kimi koyacak onun yönetimine, işte kripto tarafına kimi koyacak. Mesela onları bu bilgiler üzerinden seçebilir ve o adam tam o işin en üstüne çıkabilir. Tabii astrolojik haritasında incelediğimizde bunlar çok çok böyle nokta nokta o puzzle anlaşılır olur.
Hı hı.
Veya bir hastaneye eleman alacaksınız, doktor alacaksınız, psikolojiye veya çocuğunuzu yönlendireceksiniz. Mesela Türkiye'nin en büyük problemlerinden biri bu. Çocuklar tam olarak fıtratlarına uygun meslekleri bulamıyorlar.
Evet.
O yüzden sabah 8'de kalkmak, akşam 5'e kadar o işte çalışmak insanlara zulüm geliyor.
İşkenceye dönüyor. Evet.
İşkenceye dönüyor. Halbuki çocuk, yani mesela bir çocuğu yetiştirirken parmak izlerine baksak bebekken o çocuğun hayatında neler yaşayacağını görebiliriz. Yani öngörebiliriz. Hangi sorunları yaşayacak onlara tedbir alıp fedakarlıksa özdeğer duygusunu geliştiririz. İşte eğer konforsa çalışkanlığı geliştiririz. Çocuğun parmaklarına bakarız büyüdükçe. Parmakların esnekliği sertleşiyorsa kendine yetiyor demektir. Ama parmaklar çok esnekse dışarıya çok meyilli, dışarıdan çok etkileniyor demektir. Şimdi bunu çocuğun meslek seçiminde yapabiliriz. Şirketlerin işçi alımlarında kullanabiliriz. Yani nereye, hangi birimin başına nasıl birini alman lazım.
Evet, aslında şöyle rehberlik eğitimi diye bir şey var ya Türk eğitim sisteminde.
Evet.
Rehberlik eğitiminde bu dediğiniz bilgiler olsa rehberlikçilerde öğrenciyi kanalize etme anlamında müthiş işe yarar.
İşte biz maalesef daha emekleme aşamasında olan psikolojinin testlerini kullanıyoruz. Kişilik tanıma testlerini. Ve bunlar çok, yani henüz emekleme aşamasında. Ama geride binlerce yıl denenmiş, külliyatı oluşturulmuş bilgiler var.
Bu psikolojinin içine mi girer, sosyolojinin mi yoksa her ikisinin mi?
Bu bilgiler. Hepsi.
Hepsi.
Psikoloji, tarih, sosyoloji, işte sağlık alanı hepsinin içi, hepsinin bir bütünü bu. Birbirinden ayrı düşünülemezler.
Hı hı.
O yüzden çocuğu yönlendirirken kullanılır. İşçi alımı yaparken kullanılır. Eş seçimi yaparken mesela işaret parmağınızın şu parmak izine bakın. Sol işaret parmağınızın parmak izine bakın. Karşınızdaki insan gerçekten söylediği gibi mi değil mi? Evlenmeden önce baktığınızda karşınızdaki kişi göründüğü gibi bir mi değil mi onu anlarsınız. Ya da elinde kalp çizgisine bakın mesela. Kalp çizgisi bu parmaklarımıza yakın olan çizgi ne kadar uzuyorsa kişi o kadar başkalarıyla iletişime ve duygusal bağ kurabilmeye yakındır. Ne kadar kısalıyorsa kendini daha çok düşünür. Akıl çizgisi ne kadar düzse mantıklı düşünüyordur. Kararlarını daha mantıkla veriyordur. Ne kadar uzunsa akademisyen gibi inceleyerek, detaylara dalarak düşünüyordur. Parmakları da uzunsa yaptığı işi de yavaş yavaş yapar, detaylı yapar. Hayat çizgisi ne kadar uzunsa kişi o kadar uzun süreli ilişkiler ister. Uzun süreli işe girer mesela. İşe alırken, evlenirken mesela uzun ilişki arayanlar ne yapacaklar? Kalp çizgisi uzun, akıl çizgisi uzun ve düz. Çünkü mantıklı kararlar verecekler, düşünerek karar verecekler. Dudaklarıyla, dudakların şu kontur çizgileri, yani yüzle dudak arasındaki o net çizginin belirgin olması lazım. Bu filtrum dediğimiz burunla ağız arasındaki boşluk kanalında derin ve sırtlarının net olması lazım. Eğer bu ikisi netliği görüyorsanız bir insanda, o insan sizin yanınıza ne niyetle geldiyse o niyettedir. Mesela o insan nettir. Eğer sizinle konuşmaya geldiyse başka amacı yoktur. Dudak, çünkü o insanların sınırları nettir. İşte hayat çizgisi de ne kadar uzun olursa kişi o zaman o kadar uzun süreli şeyler düşünür. Yani oraya köklenir kalır. Ama hayat çizgisi kısaysa bu bir süre sonra oradan çıkar. Kaşları da eğer sonlara doğru dökülüyorsa, zayıflıyorsa o işin sonunu getirmekte zorlanır. O yüzden evliliklerin çoğunda bu durumlar, yani hayatında eğer monotonluk hakimse kişi bir süre sonra sıkılıyor. Orayı değiştirmek istiyor. İş olur, evlilik olur, okul olur. Yani bir çocukta psikolojik problemlerin nereden kaynaklandığı, yani çocuk neden huzursuz bunu anlarsınız. Veya evliliklerde, kariyerde kişi neden o işten ayrılmaya çalışıyor? Hem doğum tarihinden, hem parmak izinden, hem de elin içindeki kişiliği gösteren çizgilerden bunu anlarız. Yani ben şeyi ayırıyorum, insanı ayırıyorum. Ruh psikolojisi ve nefs psikolojisi dediğim iki alana ayırıyorum. Ruh psikolojisi dediğim şey değişmez kaderin çizildiği yer, doğum tarihi ve parmak izi.
Evet.
Elin çizgileri 4 ayda bir değişir. Eğer biz istikrarlı bir şekilde değişirsek.
Yani bu çizgiler değişebilir mi?
Ve bu değişir. Kişilik psikolojimizin yansıdığı yer. Kişiliğimiz değişir.
Burada yeni bir şey söylüyorsunuz. Yani siz burada yapılan tespitler sonrasında müdahalelerle siz hayatınızın akışını daha güzelleştirebilir, doğru yönde yönlendirebilirsiniz.
Rüya. Tabii. Tabii mesela bakın ayrılıklarda en çok şunu görürsünüz. Kalp çizgisinin yanında serçe parmakla kalp çizgisinin arasında bir çizgi var. Buna ilişki ve iletişim çizgisi diyorum ben. Bu bizim karşımızdakiyle nasıl iletişim kurduğumuzu gösteriyor. Eğer bu çizgi, mesela bu bir haftada bile değişir. Kişi kendini güzelce değiştirirse, iletişim kurmayı öğrenirse bu çizgi bir haftada değişir ve düz olmaya başlar. Mesela elinde eğer düz olmayan çizgi, bekar olan biri varsa bu çizgiyi düzeltene kadar evlenmesin. Çünkü o muhtemelen ve kalp çizgisi de eğer böyle zincir zincir gidiyorsa o kişi bağırsaklarını temizlemeden evlenmesin. Bu çizgi de eğer böyle aşağıya doğru eğiliyorsa ya da çatallanıyorsa ya da üstünde ada varsa ya da kısaysa mesela evlensin ama aynı zamanda iletişim becerilerini de geliştirsin. Konuşsun, anlatmaya çalışsın, kendini ifade etsin. Ama burada işte parmakların çok fazla şey girer işin içine. Yani parmaklar birbirine eğik mi? Parmak izlerine. Orada kişiye özel. Yani burada mesela hani şu şöyle olursa bu böyle olur gibi demek genel bir yorum. Ama kişinin eli kişinin özel haritasını gösteriyor. Dolayısıyla değişen bir parmak izi ya da bir parmak uzunluğu o kişiyi diğer bütün milyarlarca insandan ayırıyor. Ve bu çizgiler verdiğimiz kararların neticelerini gösteriyorlar.
İlginç. Neticeler. Ben bunu ilk defa duydum. Yani el çizgilerinin değişebildiğini bilmiyordum açıkçası. Bu da bize şu mesajı veriyor. Hayatınız aslında geleceğiniz sizin ellerinizde.
Aynen öyle.
Bir şeyleri düzelterek, evet belki ölüm gününü değiştiremeyiz, belki değişmez bazı noktalar vardır ama hayatın akışında çok şeyi düzeltebiliriz.
Ha, o değişmez. Değişmez. Evet, hayat değişkenlikler üzerine kuruludur.
Evet. Çok önemli.
Karakter kaderdir. Yani karakter kaderdir. Önce sağlık, iç organların sağlığı karakterimizi etkiliyor. Mesela böbrek zayıflıyor, korku artıyor. Bu sefer kişi daha fazla biriktirme eğilimine giriyor. Karaciğer bozuluyor, öfke artıyor. Bu sefer mide bozuluyor veya iş hayatında adım atamamaya başlıyor kişi.
Organ sağlığı karakteri bu kadar etkili yani, öyle mi?
Çok etkili. Özellikle bu DSÖ'nün yayınladığı bir raporda sağlığımız, kişisel sağlığımız %10 ilaçlara, %15 kalıtıma, %75 kişisel çabamıza bağlı olarak adamlar not etmişler. Amerika'nın Ulusal Sağlık Enstitüsü bir çalışma yayınlamış. %75 sağlık kişinin inanç düzeyiyle alakalı diye böyle not düşmüşler.
Bu %75'i düzeltsek zaten geriye kalan %35'i de 25'i düzeltmiş oluyoruz.
Yani inanmak. %25.
İhtiyaç kalmıyor oraya.
%25 tabii. Yani bu bir sürü farklı farklı ekoller çıktı. Aile dizimleri, kuantum şifalar, böyle değişik şifalar.
Evet.
Şimdi bunları bilmem ama eski insanlar şöyle diyorlar. Eğer şifa arıyorsanız o şifa aşağıda değil, yukarıda. Yani eğer burada kaza yaptıysanız oradan uzaklaşırsanız etkilerinden kurtulursunuz. Maneviyata doğru yücelir. Yani yukarı dediğim şey maneviyat. Dikey boyutta yükselirseniz o olumsuzluklar size ulaşamazlar. Ama biz şimdi daha da içine, daha da içine girmek.
Daha da içine. Sayılarla ilgili biraz konuşmak istiyorum.
Tabii.
Sayılar neden bu kadar etkili bizim hayatımızda? Neden bu kadar önemli? Mesela isim koyarken keza yine sayılar devreye giriyor.
Hı hı.
İşte hatta siz söylediğiniz yayın başında 3, 5, 7 çocuklarda artık yok dediniz.
Evet.
Nedir bunun önemi?
Şimdi şöyle, ben böyle normal numerolog arkadaşlara göre farklı bir Pisagor'un kullandığı bir yöntemi kullanıyorum. Bir kare çiziyorum. Doğum tarihini topluyorum. Doğum tarihini tek tek topluyoruz. Oradan bir rakam çıkıyor, iki haneli.
Evet.
Şimdi normalde bu bizim hayat amaç rakamımız. Yani hayata, buraya niye geldiğimizi gösteriyor. O iki hane, mesela benim doğum tarihimi topladım, 30 çıktı. 3 artı 0 yaptım, o da 3 yaptı. Mesela sizinki 31 toplayınca 3 artı 1 toplayınca 4. Bu sizin sabrı, istikrarı ve düzeni hayatınızda oturtmanız gerektiğini söylüyor. Gözünüzde ileriyi görmekle alakalı bir problem var mı?
Yok.
Yok. Yakınla alakalı var mı? Yok. Mesela bu, eğer siz bunları oturtamasaydınız muhtemelen gözleriniz bozulacaktı. İleriyle ya da kendinizle alakalı tatminsizliklere göre onlar ileri ya da yakın olarak kendini gösterecekti. Şimdi bu doğum tarihini topladığımız zaman çıkan rakamlar, mesela sizinki kaç çıktı? 31, 3. Yani ilk başta gelen rakam eğer 1 ise, 1 ile başlıyorsa, onlu bir rakamsa, mesela bu çocuklar hayatında babayla alakalı olumsuz deneyimler yaşıyorlar. Kendi ayakları üzerinde durmaları gereken kişiler bunlar. Ya baba ölüyor ya da anne ile baba ayrılıyor. Çocuk kendi kalıyor. Eğer 2 ile başlıyorsa, 20 ile başlıyorsa mesela burada anne ile alakalı ve duygusal gelişimle alakalı zafiyetler gelişiyor. 30 sa hayat bir deneyim şeyine dönüşüyor. Yani çok fazla bilgi topluyor, çok fazla deneyim yaşıyor, kandırılıyor, aldatılıyor, yani işte yalan şeyler görüyor. Yani görmekle alakalı genelde. O 30'la başlıyorsa mesela sizinki gibi gözlem yapması lazım çünkü ve bunun o gözlem neticesinde başkalarına bunu aktarabilmesi lazım. O yüzden öğretmenlik becerisi artması için kişiye çok fazla deneyim yükleniyor. Eğer 40'la başlıyorsa bunların işi biraz daha zor.
Köklenmek mesela 40'la başlıyorsa muhtemelen hemen kendileri toplasınlar doğum tarihlerini böyle tek tek yazsınlar. Mesela 30, 30, 12, 1990 doğumlu birisi mesela. Bu rakamları tek tek yan yana yazdığında, topladığında çıkan rakam 40'la başlıyorsa eğer bu kişiler önce anne şeyine gitsinler. Anne karnında muhtemelen ya beklenmeyen bir çocuk oluyorlar ya ters cinsiyet oluyor. Mesela kendinden önceki ölüyor ya da iki abla, mesela konuşuyorum, iki ablası ölmüş. Ya da mesela 3 tane kız doğurmuş kadın, dördüncüsü de kız olur diye işte Anadolu'da bazı yerlerde korkuyor. O annedeki korku duygusu çocuğa güvensizlik aşılıyor.
Hmm.
Çocuk bu sefer ya istenmediğini, yani mesela bazı tecavüz çocukları da böyle oluyor ya da işte anne baba beklenmeyen çocuk durumu olduğunda böyle bir durum oluyor. Çocuk bu sefer doğarken o doğum kanalından ya normal çıkmıyor ya da çıkarken kordonu boğazına doluyor. Doğum anda bir kere nefesini kesmek istiyor. Doğuyor. Bu sefer hayat çizgisi şu aşağı tarafta gelişmiyor. Kök çakra, kuyruk sokumu bozulmaya ya mesela kırılıyor. Çocukluğunda bir şey yaşıyor, kırılıyor. Kök çakrası zayıf, zayıf çünkü. Bunlar bir tür, bu hayatımızda yaşadığımız olaylar bir tür sinyal gibi.
Düzeltilebilir değil mi bunlar?
Düzeltilebilir tabii yani. Bunu tespit bu. Ne yaşıyor kök çakra? Ya evlilik hayatında ya da iş hayatında bir şeyleri oturtamıyor. Kendinde çünkü sabır geliştirmesi lazım.
Hı hı.
Bu sefer ne oluyor? Ya yakını görmeyle alakalı, çünkü kendi eğer çok fazla başarısızlık yaşadıysa bu sefer kendine güvenini kaybediyor. Kendiyle alakalı memnuniyetsizlikleri kafasını kaldırmasına sebebiyet veriyor. Burayı görmüyor, ileriye bakıyor hep. Yukarıya bakıyor. Bu sefer hep kaza yapıyor tekrar. Yani önünü göremediği için. Ya da ileriyi görmeyle alakalı, vizyon geliştirmeyle alakalı problem yaşıyor. Bu da yüzük parmağını eğiyor. Kişi kalp sorunu ya da dolaşım problemleri yaşıyor. Bu sefer tırnaklar beyazlıyor, depresyona giriyor. Arkadaşları olmuyor, insanlardan uzaklaşıyor, iletişim kuramıyor ve sürekli bir depresif hale giriyor. Bu sefer kaşlar, karaciğer de zayıflamaya başlıyor, öfke artıyor. Kaşlar seyrekleşmeye başlıyor. Bu da özellikle kaşlar uzun değilse, kısalıyorsa yakınına aldığı insanlar azalıyor. Kişi daha bağımsız olmaya başlıyor. Ama kaşlar seyrekleştiği için duygusal bağ zayıflıyor. O zaman ne oluyor? Kalp çizgisi zincirlenmeye başlıyor. Bağırsaklar bozulmaya başlıyor. Yani aslında bütün hepsi bir bütün. Ve bunun sebebine bakın, başlayan o silsileyi çözmek.
Evet, çok ilginç.
Sayıların hayatımıza etkisini daha nasıl anlatabiliriz bilmiyorum ama
Doğduğumuz tarihi topladığımızda çıkan o, bir de benim o farklı kullandığım yöntemi söyleyeyim. Bu normal, yani böyle numerolog arkadaşlar bunu bilirler. Bir de o doğum tarihimizin başındaki rakamı 2 ile çarpıp, mesela 30 dedik, 3'ü 2 ile çarptım 6, 40 diyelim mesela, bu toplandığında toplamadım ama 40 diyelim.
6
40'tan çıkarıyorum, yani o 3'ü 2 ile çarpıp 40'tan çıkarıyorum, yeni bir rakam çıkıyor.
6'ya.
O da kaç ediyor? 34. 34'e kendi içinde toplanınca 7. Bundan birler, ikiler, üçler, oradaki yoğunluklara bakarak kişinin doğduğu anda, yani birinin doğum tarihini gördüğüm anda bu haritayı çiziyorum ve buradan 5 elemente göre Çin tıbbının, kadim Çin tıbbının 5 elementine göre hangi organı zayıf ve bu zayıflık diğer organları nasıl etkiliyor? Eline baktığımda, yüzüne baktığımda etkilenmiş mi, olmuş mu, hayata geçmiş mi onu görüp kişiye bir sağlıkla alakalı ve hayatında düzeltmesi gereken alanlarla alakalı bir yol çizebiliyoruz. Ve bu çok pratik, basit. Okullarda kullanılması belki Türkiye'yi yani hangi eğitim sistemi olursa olsun çok ön plana geçirecek bir sistem.
Evet. İsimler.
İsimler elbise. Yani isimlerimiz bizim üzerimize giydiğimiz elbiselerimiz. Harfler antendir.
Hı hı.
Bize enerji çekerler. Onlardan meydana ördüğümüz bir şey düşünün. Elbise. Üzerimize giydiğimiz bir elbise. Bu yine kaderimizi etkiliyor. Çünkü kişiliğimizi etkiliyor isimler. Mesela rüyalar her gün değişir, değil mi? Çünkü hayatınız değişir. O değişkenliklere tepki verir. Kişilik böyledir. İsim de kolayca değiştirilebilir bir şeydir o yüzden. Ama maalesef bugün insanlar bilinçsiz bir şekilde böyle değişik bir çakra hesaplaması dedikleri bir şeyle işte senin isminde şu harf yok, hayatında şurası boş olur, sana şu ismi vereyim. Herkes birbirine böyle isim veriyor. Ama bu kadar basit değil.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Biz 3. bölümü çekelim. 3. bölümde de isimlerin hayatımıza etkisini konuşalım. Öyle yapalım.
Tabii.
Değerli izleyiciler, bu bölümde sayıların hayatımıza etkisini konuştuk. Biliyorsunuz birinci bölümde ellere baktık. Bu bölümde yüze baktık ve sayıların hayatımıza etkisini konuştuk ama üçüncü bölümde de biz isimler özelinde bir sohbet gerçekleştirelim. Çünkü kısa kesmek istemiyorum. İsimlerin hem kız hem erkek çocuklarında hele hele de cinsiyetsizleştirme projesinin bu kadar konuşulduğu bir zamanda isim konusunun daha detaylı konuşulması gerektiğini düşünüyorum 3. bölümde. Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.